Hello. Bugün Toyzz Shop'tan aldığımız yeni bebekleri açıyoruz arkadaşlar. Hem de bakın arkamda. Bir şöyle bir alayım. İlk bebeği göstereyim size. Böyle bir kocaman bir bebişimiz var. Bakın şöyle çok tatlı. Bakın izleyin. Bakın ağlıyor, emziğini çıkarınca durun geri saklayacağım. Diğer oyuncağa geçelim. Bunu size söyleyeyim mi? Böyle fırlatıyorsunuz her aşağıya size getiriyor arkadaşlar. Bu da McDonald's'tan karışmış yani. Bir de yeni tarağımız var arkadaşlar. Frozen var. Burada da Elsa var. Elsa ve Anna var arkadaşlar. Çok yapışkan. Getirdi bana bir tane aşağıya. Bakın arkadaşlar, burada Squirtle. Wait. Bakın böyle tutuyor. Durun arkadaşlar. Bakın şimdi. Buna geçtik. Şimdi bakın kafamda duruyor. Benzedik. Bakın arkadaşlar. Aldım. Bunu unuttuk. Çıkarttım arkadaşlar. Şunun küçüklüğüne bakar mısınız? Benim bebeğim çok tatlı değil mi? Pembe kapa çıktı. Bakın. Nasıl açınca böyle bir şey. Ve böyle bir şey çok yumuşak. Burayı böyle çıkarttık. Ve şu koyacağız. Bakın gözyaşı geliyor, ağlıyor. Hemen biberonu vermeliyim. Uyusun da bilsin, uyusun da bilsin. Artık şurayısın arkadaşlar. Maske yapayım alnına. Bakar mısın şuna? Bay bay arkadaşlar.